Evlerden daha rahat kill çekeriz.
Sen bilirsin.
Help!
Canı bir.
Marked a location.
Direkt çekmeye oynadı abicim ya.
Abi rankı oyuncu yok diye mi 4 kasmayan?
Aynen.
Kerem falan vardı. Onlara ne oldu?
Var hala. Var da abim 4 kişi yetmiyor işte. Şimdi mesela ben kimle oynayacağım? 4 bırak, ben bir adamı zor buluyorum, görmüyor musun?
Görüyorum abi. Zor oluyor.
Ya benim yanıma 4 adam bulmam lazım.
Temiz.
6 oyuncu oldu burası.
Sağdaki adama M200 var sağda. Bu bomba var abi.
Bak.
Bu ne?
Ne bombası lan?
Öyle bir şey var. M79.
Tamam sis o sis. At. Dur.
Watch out!
Şuraya da bir adam indi abi.
Gel gel buraya vuralım önce.
Arkandayım abi.
Help!
Lan kili alacağım diye düşme düşme sakın düşme abicim. Ulan kili var ya, vermeyeyim diye adamı vurayım diye düştüm ya. Mızrağın var mı?
Mızrak yok abi bende.
Kaya aldım. Kayayı. Helal abi.
Gel abicim.
Çok iyisin.
Problem yaratacaklar ya. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz, sağ olun. Emre Uysal 45 TL göndermiş. Kesene bereket kanka, çok olmuş. Acaba burada mısın hala? Arkadaşlar bakın nasıl yapalım biliyor musunuz? Son videomun altına, bugün video attım ya, RP videosu YouTube. Onun altına gidin, ID'nizi yazın. ID'nizi yazın geçin abi ya. Son videoya 3 kişiye çekiliş yapayım ben. 3 kişiye hadi. Win alıyoruz. Çekilişi başlatıyoruz. Ben win alana kadar katılın abi. Ortaya bir bomba atsana ya. Var mı?
Bomba yok abi. Molotof var da. Deneyeceğim şimdi.
At at önümde hemen. 2 kişi.
Yanmadı.
Hayır ya. Helal. Çek onu çek. Aynen gel. Son. Kimse yok, kimse yok abicim. Bizi vursa eksi yiyoruz ha. Şaka bir yana.
Evet. Geliyordu. Eksi.
Riskli oynuyoruz, ben unutuyorum, kafam gidiyor ama yeniden doğma muhabbetine. Bitirdi biz geldik ya. Bitirdi biz geldik ya. Gel kaplanla gidelim.
Kaç kilo oldu abi?
8. Oha.
Pusu olabilir.
Var var, ayak izi var.
Var. Var. Pusu var. 2.
Bekle onu da alırım ben. Atlayacak o, yapacak hiçbir şey yok başka. Yapabileceği hiçbir şey yok ki.
2 abi. Kastı bir tık.
Parmaklarım çok ağrıyor benim ya. Şu rahatsızlığım olmasa e-sporcu olurdum ya. MG3 var, oynamak istersen. Oğlum görmüyor musun bu? Kafası mı yiyor adamın? O adamın kafasından yaşamak istiyorum ya. Dümdüz bize geliyor lan. Oraya bir de cover atmış. Bence görmemiş bizi.
Bir de dümdüz.
Ha?
Şeyde.
Kardeştim.
Modda. Bage.
Vurmayı oyna abicim, vur. AMR var onda.
Canları çok az. Onu da vurun abi. Vuramazsan aldım. Helal.
Adamsın. Oğlum biri AMR denedi bana başka bir yerden.
Bana AMR denedi.
Nasıl?
Net eminim ya. Aa bunda.
Bu denedi.
Ya o belli belli.
Manyak ya.
P90 bıraktım buraya.
Aldım abi. Aha çatışma.
Sen sürsene bir tane, ben vurayım. Hadi gidelim. Dursana abicim, bir saniye dur. Bir saniye dur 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 gitme. Ben şu webcam'in şarjını değiştireyim.
Büyük binadan sıktılar. Abi burada da var.
Gördüm onu.
Gördüm. Burada da var abi.
Şurada.
Marked a location.
Durayım mı?
Dur vuralım. Devam edebiliriz.
Çok iyi. Ona da gittik abi.
Gidelim.
Sargı
Basarım basarım. Direkt şey basayım hatta.
sol taraftan giriyorum abi.
Vurmayı oyna abicim, olur mu? Vurmayı oyna. Bak uçan uçan uçan.
Adam iniyor paraşütte. Tamam abi. 3 kişi.
Vurma oyna, çok kalabalık burası. Helalsin.
Bunu da aldım. Çok iyiyiz abi.
Bunu da ben aldım. Kaldırsın, kaldırdı mı kendini o? Öldürdün mü?
Yok abi. Öldürdüm.
Tamam, sıkıntı yok. Güzel oldu. Burayı temizledik. Tertemiz. Bir şey değil mi? Çatıdan bir iş yaptım. Şu arka var ya, bizi delecek.
Watch out!
Şuraya baksana, ben sadece arkadan vurdum.
Arkadan vurdum derken yanlış anlaşılma olmasın lütfen.
Gördüm.
Of, 200 para var moruk bende, gel.
Bende de 244 abi. İyi mi?
Oha, ciddi misin? Bir fişek aldım ben.
Ben de bir tane çektim.
Lan fişek aldık da biz. Mermisi. Tamam var. Şu benzini alıyorum ben.
3 setin temiz mi abi?
Şu benzini alıyorum ben. 3 setim temiz. Al al, 17 para var, vereyim mi?
Yok abi gerek yok. 84 kaldı. Şurayı tutarsak oynarız.
İki araç da yapabiliriz, sen bilirsin.
Olur abi. Daha iyi olur.
Tamam, ben buggy ile gideyim, sen Tesla şey aldım sana, daha güzel. Buggy oynamak istiyorsan önde var ama.
Marked a vehicle.
Tamam abi önemli değil.
Abi AMR oynayacağım diye maçı satma demiş. Valla Drive-By'ı AMR ile deneyecektim. Sırf sen dedin diye denemeyeceğim. M4 ile deneyeceğim Drive-By'ı, olur mu?
Abi işaretimi mi alayım?
Ben öylesini işaretledim lan onu. Alma bir yer ya, kıyıdan oynarız.
Yo yo ben.
Ortada mı oynayalım diyorsun?
Sen bilirsin abi.
Tamam o zaman alanda yer alıp devam edelim.
Yani.
Herkesi de biz vuramayız ki.
Adam var abi önümüzde. Bot galiba. Aynen bot.
Gördüm gördüm. Şu fişeğe gidelim mi? Gel gel fişeğe gidelim, köşede kıyıda.
Nerede abi?
Mylta. Adam vurdum ya ben bir tane, bize koşuyor dediğim yer.
Evet.
Orada tam.
Vururuz onları da.
Görmüyorum adamı ama. Burada yanımda gel.
Ben de görmedim şu an.
Yo değil. Oğlum nerede lan bu?
Şu evi alabiliriz abi istersen.
Tamam bu mavi evi alalım o zaman ya. Arkada buggy geldi.
Geldim abi sana.
Aldım onu. Oğlum fişek nerede?
Acaba fişe atan bu muydu?
İmkanı yok lan. Fişek gelmedi ki daha.
Geliyorum abi.
Buradan... Aa arkada sıkmışlar oğlum.
Abi DP ile sıkıyorlar. Malta içi.
Duydum. Gel biraz daha fight'lara yakın olalım. Aha.
Bak abi karşıya adam geçiyor. Şu ağaçta.
Help!
Vurayım.
Hayır satma. Vur vur abicim, vur vur vur. Tamam spreylesem ben kendimi kaldırıyorum.
HS'si var.
Sıkıntı yok, kendimi kaldırıyorum evlat. Satmamam lazım.
Problem yok.
Şurada drive-by mi yapılır? Dümdüz adamın üstüne gidiyorum ya.
Geçti.
Nak.
Çatıda mı abi?
Şurada nak da.
Marked a location.
Diğerleri çatıda herhalde ya. Şuraya kafa atsana.
Ben sana geçeyim de oldu olmaz abi. Nereye?
Şu markete geç. Burada ikisi de bomba falan atabilirsin. Bombala bombala abiciğim.
Bir tane de içeri atıyorum abi. Bekle.
Lan öbür eve geçmiş birisi. Kaldır o evi kendini, kaldır kaldır.
Acele etme abi.
Canını bas, canını bas, canını bas.
Çekti direkt. Helal abi.
O da kaldırıyordu kendini.
Diğeri de tutuyor.
Lan. Oğlum öldü diye bıraktım ben onu. Ağır satış koyuyorduk moruk.
Gidiyordu.
Ağır satış koyuyorduk.
Şu kaldırma şeyi ses çıkarmasa çok güzel olacak. Sese geldiler.
Evet evet, sese geliyorlar.
Çatıda abi gördün.
Nerede lan?
Görmedin mi abi? Sol çatı bak. Önünde ha.
Moruk biraz daha ortalığı kızıştırayım mı?
Bendekini de alıp attın abi.
Aldım aldım.
Acaba alacak bura.
Alan benle. Oğlum arkamdan biri gelir mi ya? Ya win'i satmak istemiyorum.
Bir de söyleme gelebilir abi.
Agresif yaparım da. Nereye sıkıyor bu çocuk? Neredesiniz lan? Yapma be oğlum. Hadi. Ama o seninle olduğumuz fight zevkliydi, en son fight. Orada yaşayabilseydin iyiydi. Aha. Moruk ölmeyeydim mi Tanu? Arkadaşlar bakın, son videomun altına gidin. Royal Pass çekilişe katılmak istiyorsanız ID'nizi bırakın. RP ile alakalı bir videoydu zaten. Bugün attığım bir video. Gidin hızlıca katılın. ID'nizi bıraksanız yeterli oluyor chat.
Abi videolarda beğeniyi de çoğaltmamız lazım.
Yapmıyorlar ha. Gitmişken bir de like atıverin lan. Her videonun sonunda bir kişiye RP çekilişi yapıyorum. YouTube'da. Aha. Ben nereye oynayabilirim ya? Aha bu adam mı lan? O adammış. Ben oraya gidiyorum ya. Oraya dahil olacağım.
Alan sende kalacak bence abi. Ya da şuraya atacak alanı.
Aha.
Hatırladın mı bu adamı?
<laughs> Bize dümdüz koşan adam.
Değil lan, o değildi. Bizi bir başka maçta denk geldi bu, ghostladı bizi. Bence o.
Yo abi bize dümdüz koşan da buydu.
Emin miyiz?
Eminim abi.
Allah Allah.
Buydu.
Alan bizde değil. Bizim araçlar neredeydi?
Arkada Mirado vardı abi bir tane.
Oğlum burada biri var mıdır ya? Yoktur. Olsa bu adama sıkardı. Şuradan lan oğlum nereye gidiyorsun lan? Dur. Şuradan güzel bir yer yapıp 1000 puan almam lazım ya.
Bu evimden çok güzel oynarsın biliyor musun abi?
Bombam hiç yok ama. Bunu da sağıma cover yaptım. Oğlum biri sürünüp gelip bizi vurmasın. Lan canı bir. Lan.
Nasıl düşmedi lan?
Lan. Lan nereden sıkıyor? Lan. Oğlum şu eğimde yatıyor.
Ağaçta mı?
Eğimde yatıyor önümde. Şurada bir yerde yatıyor. Hiç bombam yok işte. Problem o. Alan burada da burası da çok boktan ya.
Abi dışarı istersen smoke'la da bomba gelmesin.
Çok sıkıntı ya. 1000 puan almam lazım ya. Tek yiyin lan bir kere. Amere atıyoruz ya.
Geçen AMR'li adama headshot attım. İki kaskı var. Tek yemedi.
Arabadan yemiştir hasarı.
Evet arabada.
1v1 mi kaldık şimdi?
Solundaki,
1 1 1 mi? Ha?
solundaki var bir de galiba.
İşte 1 1 1 bir de ben.
Bence de.
Ses vermeyeceğim. Onun benden haberi yok bence. Oğlum alan onda lan. Şşş. Alan onda lan.
Çok sıkıntı. Bence abi en sonuna kadar bekle. İkisi çatışsın. <clears throat>
Oğlum o çocuk çatışmaz orada. Eminim ben buna. Ben gideyim bunu vurayım bence direkt.
Bilmiyorum ama abi soldaki vurabilir seni.
Soldaki vurmasın diye işte.
Arkamdakinden korkuyorum, başka hiçbir şey değil.
Arkadaki sıkmadı.
Hiç sıkmaz da bir anda sıkar, bende şans yoktur.
İlginç. Bence aşırı camper.
Oğlum 2x ne? Oğlum 2x ne? 2x'i kim aldı? Nerede aldı? Nasıl aldı? Ölüyorduk neredeyse.
<laughs>
Oğlum 2x'i kim aldı elimize? Kanka 2x'i niye alırsın elimize? İyi bari.
Ben dedim abi sen 2x oynamazdın.
Lan oğlum 4x'e attım ya adama rushlıyorum diye. Red Dot falan yok üzerinde. Yakın fight'ta dedim dürbün aç.
Evet.
Hani her ne cacıksı işte. 4x vardı. Attım üzerinde rushladım adama. Loot'u lootlarken almış adam. İyi oldu bu, iyi. Çekilişleri yapalım. Sonra bize kızmayın. Like'ları atın ama. Like'ları atın ama. Like'lar önemli. Sıralama kaça geldik acaba? Kaç puan verdi göremedim. Çekiliş yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra başlatacağım hemen. Her win'in sonunda bir RP atıyorum. 2400. 2004'lüler <laughs> artı bir. Linki yapıştırıyorum chat. Tamam mı? TUNDRA ŞÖVALYE SETİ diye RP geldi. Kuralları belirliyorum. Bir kişi kazanan diyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. İleri. Hemen ufak hazırlıklar yapılıyor. Her maç sonunda, her win aldığımız maçın sonunda RP çekilişi var abi. Devam. Bundan sonra böyle her videoda da var. Mesela bu videonun altına yorum yaptınız ya, yarın gelin YouTube videosuna bakın. Bu videonun altından kişilere 3 kişiye RP vereceğim ben yine. Belki de 5 kişiye. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 geldi. Ferhat Işık çıktı. Ferhat Işık'a çıktı. Hayırlı uğurlu olsun. Şunun ID'yi alıp şuraya ben belgeye yazayım. Şuraya ID'ni not aldım. Şöyle bak kardeşim. Bunu kapatıyorum. Kaydet diyorum. Kaydettim. Geçerliği de yapayım. Zaten buradan da girip bakabiliyorum. Güzel maçtı. Ben keyif aldım. Ciddiyim, keyif aldım.